Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Market Simülatör'ün ikinci bölümüne hoş hoş geldiniz. Bu ne? Bu en son uçurduyduk. Gel buraya bakayım. Gel buraya, koy buraya. Tamam. Oğlum hiçbir şey yok lan raflarda. sekiz yüz liramız var, daha ne olsun? Oo, şöyle bir bakalım. Dur, daha neler alabiliyoruz ya, bir bakalım. yirmi T L al baba. iki yüz T L. İyi olabilirmiş bak. altıncı levelde falan açılıyorlar. Neyse o zaman ee, ne yapalım? Tamam, şunları da aldık o zaman. Şey, sipariş verelim ne yapalım? Niye bekliyormuş asla asla asla. Bakayım, bayağı var. elli üç T L anam babammış. Tamam. Bir de raf alak ya. Raf al, raf. Alo, raf al. Raf nereden alınıyor? Çocuk kadar yer kaldı he. iki yüz T L mi? Ben mi yanlış görüyorum? Daha dört yüz T L'lik olanı bile var. Tam bir tane de raf al. Ya tamam ya, yetti gari ya. Tamam, daha fazla <laughs> iflas edemem. Tamam, bunları al. Oo, ama hiçbir şey yok. Ver şunu ya, ver. Lanet olsun, ver ya. Koy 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 koy. Kaç para bu? En fazla. Evet. Bir kuruşun bile lafını yapıyorlar bu burada. O yüzden hiç gerek yok. Anladın mı? Yani bir kuruş fazla yapayım desem bile laf ediyorlar. O yüzden biz böyle devam baba. E dayı, ben en son şey almıştım. Ha, şimdi de o mu gelecek? Ya bu kaç tane enerji? Bayağı bir vardır. Evet, çöpümüzü attık. Süper dayı, dayı gel buraya. Evet. <laughs> Vallahi vay. Bir dön, bir dön baba. Dön, dön sen. Hı? Niloya. Dayı, dayı ama.
Bu, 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 bu arada o Ronaldo editleri var ya arkadaşlar. Onu ayrı kanalda mı yapayım yoksa burada yapmaya devam edeyim mi? Onu da siz karar verin. Da altı yüz lira var, harca gitsin ya. O kadar parayı ben ne yapacağım? Ee, üç lira al. Yumurtayı al. Yumurta buzdolabına konuyordu değil mi ya? Dur. Tamam. Su da buz. Buzdolabı kaç? Oha! Ee, tamam. Bu kraker. Un. dokuz T L anca yaptı şu anda. Tamam. Bunlar. Aç baba, koy baba. Dükkanımızı da açalım. Şunların bir fiyatını belirleyelim. Yeni gelen eşyalar. Yok, aç baba dükkanı. Koy, aç. Koy. Tamam. Hemen gelmeye başladılar bunlar da. Ya baba yürü git ya ana. Gel baba buraya. Aç baba şunu. Yeni ürün. Say sen bir git, ondan sonra fiyatları belirleriz. Sonra ucuz fiyat alma. altı lira olsun. altı lira oldu. Kaç para? Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Tamamdır. Ne diyor lan? Vallahi ben de öyle saçmalıyorum, anlamadım. Ee, bayağı bir dükkan belirlemiş. Şöyle bir birazcık bayağı bir satış yaptım baba. Aşırı. Dayı ne olduğunu anlamadım. Gidiyorum onu anlıyorum, ona gidiyor. Ona gidiyor, ona. Onu yapıyorum, o gidiyor. <coughs> Onu yapıyorum, o geliyor. Yarın da video yok bu arada. Vardır belki ama yani işte yapacak bir şey yok. Bir cehennemin ortasına bıraktılar beni. Neyse, ee, ilk pardon reset iki elli iki bir lira da tamamdır. Yatalım artık ya yani. Anladın mı?
Yatalım artık. Evet, yeni güne kalktık. Hadi bakalım. Bugün de satışlar iyi olacak mı? Kapat dükkanı. Dükkanı kapat hemen. Şu yangın tüpleri niye var onu anlamadım ben. O zaman bayağı bir paramız olduğuna göre bu mor ne? O iyi. Vay anam vay, iyiymiş. Evet bak bunlar falan. Bir T L'ye ne yapayım lan? Bir T L'ye ne yapayım işte pardon. dört yüz T L. Dur şuraya gel baba. yüz elli T L'yi al bana. beş yüz T L kalacak. Ama iyi, iyi şey yapmış olacağız ama. Meyve suyunu al. Yumurtayı al. Çerezleri al. Bunlar iyi sattı. Bunların hepsini al baba. Evet. Obo. Gel baba buraya. Dayı ne istiyorsunuz? Dayı bunlar ne ister? Dur bakalım. Ne istiyorsun? Tamam, no internet diyordu, doğru. İnternet ne yani şimdi internette ne yapayım? Çevir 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 çevir. Koy. Evet. Koy baba şimdi. Onun içinde ne varmış? Bundan varmış. Koy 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 koy. At baba ya, şimdi kim uğraşacak? Hmm, hmm, hmm. Koy koy koy. Ya baba hadi ya. Ana. Yumurtayı son fiyatı satacağım baba. Öyle olacak. Ana. Ha bu ne? Suya da yer kalsın o zaman. Aç. Belki millet su da içecek değil mi yani?
Hop gel bakayım. Ya. Ya buradaydı ya herhalde. Şunları ben bir yerleştireyim. Evet. Dükkanımız hayırlısıyla açıldı. Müşteri bir dolsun açalım. Evet şöyle birazcık doldu, öyle çok olmasa da altmış iki lira tuttu iyiymiş. Bitti, bitti, evet. Allah ne abi hadi bitti ya. Yani üniversiteyi bitirdin mi yavrum sen? <sighs> Ne bitecek ya? Ömür biter, üniversite bitmez. <laughs> Hadi görüşürüz. Hop, hop. Abicim sen de al paranı. Hadi görüşürüz. Yakında korku videosu da gelsin mi öyle bir Ne bileyim hep aynı içerik anladın mı? Mustafa. Hop oturduğumuz yerden hep oynuyoruz ama gönül isterdi ki dışarıya çıkıp video çekmek ama maalesef. Hemen baba şöyle sat baba ya. on sekiz nokta elli sat. Oğlum lan bir gidip bir geliyorum bak, öbür bölümde de öyle yaptıydım. Bir gideyim bir geleyim, hadi görüşürüz. Ablacığım seni ilk defa görüyorum. Daha yeni mi taşındım buralara? elli bir. Hadi ablacığım seni de hesaplama. Ablacığım sen de bir al şu paranı, hadi görüşürüz. Bakalım. altı yirmi. Hadi görüşürüz ablacığım. Ee, dur bakayım ya. Birazcık hesap kitap yapalım. Ne bu? Neyse anlamadım onu ama. Ee, şunları ben birazcık... Arkadaşlar bazı şeylerin fiyatını çok fazla görüyorlardı. Ben de onları düşürdüm de geldim. Hadi abicim görüşürüz. yirmi dört nokta altmış yetmiş yapalım mı? Diyeceğim öyle bir şansımız yok baba. yirmi dört, görüşürüz. on bir nokta otuz bir, hadi görüşürüz ablacığım. beş hmm, yetmiş beş. Hadi abicim seninle görüşürüz. Sen yeni gelen ablaydın değil mi? Tamamdır. sekiz, seninle görüşürüz.
Bugünkü günümüz bitti. Son bir gün daha yapalım. Birazcık eşya alayım ben. Birazcık daha ürün aldım ama koyacak yer bulamadım. Ondan onları birazcık <laughs> orada hep molaya bekleyecek. İnşallah biri çalmaz. O bayağı bir müşteri var bugün ha. Bugün bereket var. Hadi abicim görüşürüz. <coughs> Hadi ya seksen kuruşuna. Ne yapıyorsun ya? Sen öğrencisin, sana bir indirim yapayım. Lan oğlum indirim bile yapamıyoruz ya Rabbi sabır ver. Nasıl bir oyundur ya? kırk nokta doksan. Ana oğlum indirim bile yapamıyoruz ya. Hı. Abi ne bekliyorsun? Yürü git. Hep herkes de kredi kartı. Bu ne ya? Aa, abla seni de yeni görüyorum bak. Seni de hiç görmemiştim. Sen de mi yeni taşındın lan? İşte hatırlamıyorum ben. Hoş çok yorucu. İki altmış, hadi görüşürüz ablacığım. Ama bir raf bitti, o rafı doldurmam lazım. Son bir. Bir hafta bitmek üzereydi ki. Abimizin parası yetmedi galiba. Abla neyi bekliyor? Hele al bir kuruş hadi. Hadi abi. Hadi bir kuruş al git ya. on dört nokta doksan sekiz. Ne tavra al, ne avra tavra yapıyorsun lan. Oo abimiz bütün balık krakerleri, balık kraker mi işte Nesquik'i almış. Tabi parası yetmiyormuş. Öbürlerini alamamış. Tamamdır, o rafları doldu. Bin liramız oldu. Birazcık daha bir şeyler alalım. Şu rafları da düzenleyelim. Ondan sonra videoyu kapatırız. Şu rafları bir dolduralım. Yeni eşyalarımızla rafları dolduralım. Dükkanı kapat baba. Dükkanı kapat. Dükkanı kapat. Dükkan kapalı baba. Hadi görüşürüz. Bir sana satış var bugün. Hadi baba. Sen kaç para alacaksın?
Bunlar kaldı. Şimdi ben bunu ne yapayım? Ben bunları ne yapayım? Neymiş? Ya Nesquik yeni yeni. Şu yenileri bir dağıtalım da. Bunlar buzdolabına mı konuluyor? Niye hiçbir fikrim yok. Tam ayarını durdurmuşuz. Seni de koy şuraya baba. Hızlı ilerle. Hızlı. Ya. Nesquik. Su. Sen gel. Oo. Oo doldu. Nesquik'leri de fullleyelim mi? Nesquik'leri de fullleyelim. Eksik bir parça kalmasın. Burası zaten fullmüş. At baba, depoyu ilerleyen zamanlarda alırsak işimize yarayacakmış. Onu öğrenmiş olduk. Yağı da bitmek üzereymiş. Bunları da doldurduk. Sen nesin? Su, raflarımızı suyla doldurabiliriz. Hemen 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 hemen. Bu suyla doldu. Ben buradan yeni gelen ürün. Yarabbim sensin. At lan şuraya. Hijyen yüzde yüz. At lan şuraya. Hadi abicim sana da bir satış yapalım da bir başımızın etini yiyelim burada. Yarım saattir biz senin başının etini yedik daha doğrusu ama neyse. sıfır üç. Hadi abicim afiyet olsun. Hadi görüşürüz. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.